Size bugün yakın zamanda örmüş olduğum bu çantanın iç astarlaması nasıl yapılır onu anlatacağım. İlk olarak e, astar için ölçü almaya başlayacağız. Gördüğünüz gibi benim çantamın, örmüş olduğum çantamın yuvarlak oval bir tabanı var. E, ilk olarak dikdörtgen bir parça keseceğim. Bu otuz santim geliyor. Ben buna birer santim sağına ve soluna dikiş payı vereceğim. Yani otuz iki santimlik bir parça keseceğim. Şurası da bakın tam tabana oturacak olan kısım on iki santim. Bunu da bir santim yukarıya bir santim aşağıya olmak üzere iki santim dikiş payı, toplam on dört santimden bir dikdörtgen parça keseceğim. Sonrasında bu dikdörtgen parçayı dörde katlayarak şuradaki ovalliği vereceğim. Taban parçalarımı kestim. Tabanın iki, iki parça olarak kestim. Bakın belki içerisinden görünür diye. Ben şöyle bir besleme parçası kullanıyorum. Bu yapışkan bir tela, Eva'ya benziyor. Gördüğünüz gibi bir kağıt kaldırdığınız zaman parçaya, yani bir astarın bir parçasına yapışacak bu. Bu benim taban parçam. Tabanı nasıl ölçeceğinizi, nasıl şekillendireceğinizi anlattım size. Şimdi gelelim gövdeye. Gövde için de sağından ve solundan şu şekilde ben işaretler almıştım. Düzgünce ölçüyorum. Bakın otuz yedi santim geldi. Buna bir santim sağına bir santim soluna dikiş payı veriyorum. Yani otuz dokuz santim olarak kabul ediyorum. Tabanımı sanki katlanmış gibi alarak şu şekilde düzgünce ölçüsünü alıyorum. Bu da yirmi altı santim. bir santim aşağıya, iki santim yukarıya dikiş payı veriyorum. E, toplam yirmi dokuz santim yapıyor. Bir tane fermuarlı cep parçamız olacak. Bunun da ölçüsü yirmi dörde kırk iki santim. Bakın şöyle yirmi dört santime kırk iki santimlik ikiye katlayarak kullanacağız. İçerisinde fermuar olacak. E, kendi renginde de kullanabilirsiniz. Kontrast bir renkte de kullanabilirsiniz elinizdeki herhangi bir fermuarı. E, yalnız ince dişli olmasına özen gösterin. E, çünkü iç cepte ince diş kullanılması her zaman daha hoş bir görünüm sağlıyor. Bu fermuarımızın e, uzunluğu da yirmi üç santim. Bunu da bu şekilde alıyorum. Bu benim e, iç cep parçam. Hani böyle çantaların içlerinde işte telefonları koymak için açık gözler oluyor. E, bu parça o parça olacak. Kumaşım e, kalın olduğu için içerisine tela kullanmıyorum ama siz poplin gibi bir parça kullanacaksınız kumaş seçtiyseniz E, muhakkak içerisinde bir kağıt telayla besleme yapın ki hafif kalınlaşsın. Çünkü içerisine sürekli işte telefon gibi, e, işte cüzdan gibi eşyalarınızı koyduğunuzda ve sürekli açmaya çalıştığınızda burası hafifçe sarkmaya başlıyor, yıpranmaya başlıyor. O yüzden biraz da olsa bu parçanın güçlenmesi daha uzun ömürlü kullanılmasını sağlayacaktır. O yüzden benim size tavsiyem ya benim kullandığım gibi Oxford, dak kumaşı, dak keteni gibi bir kumaş kullanın. Ben poplin kullanmak istiyorum diyorsanız da bu parçanın içerisine muhakkak kağıt telayla besleme yapın. Bu kumaşımın ölçüsü de otuza otuz altı santim. otuza otuz altı santim. İkiye katlayarak kullanacağım ben bunu. Bu gördüğünüz iki parçam da benim e, gövde kumaşım. Gövde kumaşın nasıl hesaplanacağını size anlatmıştım. E, çantayı şu şekilde tutarak ölçeceksiniz. Aşağıya bir santim, yukarıya iki santim kumaş payı verin. E, şu şekilde eninden de ölçün. Sağına ve soluna birer santim dikiş payı vermeniz yeterli olacaktır. iki santimi neden veriyorum? E, şimdi böyle örme çantalarda çok da hafif de olsa bir sarkma olabiliyor. E, boydan kısa gelmesin diye e, diktikten sonra ne olur ne olmaz diye ben iki santimlik dikiş payı veriyorum. E, hem ağız kısmı biraz daha sertleşmiş, biraz daha güçlenmiş oluyor. Bu şekilde ve son olarak magnet parçam. Magneti içinde ben böyle bir magnet kullanıyorum. İçeriye takılıyor, astar daha kapanmadan. İki adet pulu var, bir tane mıknatıs parçası var, bir tane de karşılığı. Bunları da pek çok tuhafiyede bulabilirsiniz. Evet, şimdi gövde üzerinde ceplerin yerini belirleyeceğiz. Cebin yerini belirlerken öncelikle kumaşımızın tersini ve yüzünü belirlemenizi tavsiye ediyorum. Ben böyle küçük bir işaret koyuyorum. Bazen küçük ton farkı olduğunda karıştırılabilir. Ee, şu şekilde ikiye katlıyorum. Bakın tırnak ütüsüyle ikiye katladığım yeri belirtiyorum. Bu parçamda da aynı şekilde tırnak ütüsüyle ikiye katlıyorum. Şimdi bu iki parça üzerine ağzı açık olan iç ceplerimizi çalışalım. Şimdi bu parçada da ton farkı olabileceği için tersi ve düzü benim için önemli. Şu şekilde kontrol ediyorum. Bu kısmı benim kumaşımın düz tarafı. Bunu da ikiye katlıyorum. İkiye katladığım kısım otuz altı santimlik olan kumaşımın uzunluğunu ikiye katlıyorum. Yani şurası on sekiz santim olacak ikiye katladığım zaman. Bakın.
on sekiz santim. Genişliğim de değişmiyor. otuz santim dikiş payıyla birlikte. Şimdi bunu ben düzgünce iğneleyeceğim her tarafından. Sonra sizden şunu istiyorum. Geoderik cetvelle ya da evinizdeki herhangi bir cetvelle bir santimden burayı işaretlemenizi istiyorum. Gördüğünüz kalem, e, ısıyla uçan kalem. Dikiş işlemlerimde kumaşımın tersinde her zaman bu kalemi kullanıyorum. Şurayı şöyle bir çevirmek için, şimdi bu ters olduğu için dikildikten sonra çevirmek için şurayı bir beş altı santim kadar boş bırakıyorum. Dikmeyeceğim orayı. Dikişe yeni başlayanlar muhakkak her işleminizi üşenmeden çizerek işaretleyin. Çünkü bu çok önemli. Ee, baskı ayağının genişliğine göre alıyorum dersiniz, kayar, geniş olur. Muntazam ve düzgün olması için lütfen cetvel ve kalemi muhakkak kullanın. Toplu iğnemizle düzgünce şöyle gördüğünüz gibi iğneliyorum. Kumaşımı ikiye katladım. Kumaşımın düz yüzü içeride. Sonrasında kenarlardan birer santimden çizdim. Şurayı açık bırakıyorum çünkü buradan kumaşımı düzüne çevireceğim. Bu iğnem eğrilmiş. Bu benim ilk videom. Ee, biraz heyecanlıyım. Heyecanımı mazur görün. Daha bunun gibi pek çok video çekeceğim. Ee, çanta astarlamayı neden seçtim? Ee, soranlarınız olabilir. Ee, çünkü çanta astarlamayı pek çoğunuz terzilere veriyorsunuz ve e, bazılarınız bu işten para kazanıyor. Çanta astarlama gerçekten çok büyük bir maliyet. Ee, kendiniz evinizde herhangi bir dikiş makinesiyle bu işlemi e, en uygun bir şekilde halledebilirsiniz. Bunu göstermek istiyorum size. Bu çanta astarlamanın iç dizaynını kendiniz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ama genelde standart olarak bunlar kullanılıyor. Ben zaman içerisinde size daha farklı iç cepleri de göstereceğim.